Evet, Çorum Şehir Stadyumunda maç sona erdi. Çorum FK Eşin Grup Nazilli Belediyespor'u 4-2 mağlup etti. Maç sonrası Çorum FK Teknik Direktörü sevgili Tahsin Tam hocamızla birlikteyiz. Hocam öncelikle tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hocam maçın genel bir değerlendirmesini alalım.
Maç kazanmak istiyorduk açıkçası. Konsantrasyonumuz bu yönde çok yüksekti. Bundan önce oynadığımız iki tane maçta da, içeride oynadığımız Urfa maçında da rakibimize hiç pozisyon vermeden berabere bitirdiğimiz bir maçtı. Takımımız birbirine uyumu her geçen hafta daha fazla artıyor. İşte devre arası katılan arkadaşlarımız da daha önce kadromuzda bulunan takım arkadaşlarıyla birbirlerini daha iyi anlamaya, daha iyi tanımaya başladılar. Çok geniş ve kaliteli bir kadroya sahip olduk. Oyuncularımızdan en üst seviyede verim almaya çalışıyoruz. Hepsi seyircilerimizden benim ricam, yani bizde eski yeni oyuncu diye bir şey yok. Hepsi bizim oyuncularımız. Hepsi Çorum FK markasına, Çorum şehrine hizmet eden oyuncular. Hepsini kucaklamalarını istiyorum. Onlar terlerini bu şehir için sahada döküyorlar. O performansı ortaya kazanmak için fazlasıyla koymaya gayret ediyorlar. Yani çok da mutluyuz tabii, daha fazla atabilir miydik? Atabilirdik. İşte bizi sıralamada bir üst sıraya çıkabilirdi. İki tane daha atacağımız gol. O fırsatları yakaladık. O konuda tabii ki biraz kızgınlığım var yani. Hem yediğimiz gollerde, çünkü en iyi yaptığımız şeylerden bir tanesi gol yememekti. Bu maçta yediğimiz basit goller de canımı sıktı. Daha fazlasını atıp hiç oyun disiplinden taviz vermeden devam etmemiz gerekiyor. Bunu Çorum halkına, bizi destekleyen taraftarımıza, işte başkan, yöneticilerimiz, dışarıdan destek veren bu şehrin ileri gelenlerine hediye ediyorum. Bizi desteklemeye devam etsinler. Biz onları mutlu etmek için gayret gösteriyoruz. İnşallah seriye devam ederiz. Bir seri başlangıcı olur.
Hocam Çorum FK'nın başındaki en farklı galibiyetinizi aldınız bugün.
Evet.
İnşallah bundan sonra gollerin devamı gelecek.
İnşallah, inşallah onun mesajını güçlü bir şekilde verdiğimizi düşünüyorum.
Peki hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin.